Demiş ki tebrikler, İnci'ye fazla takmayın hocam demiş. Mücahit Öztürk demiş ki artık Facebook beğenilerimizle var olmaya ve dikkat çekmeye çalışıyoruz. Bu çok samimiyetsiz, narsist bir tavır demiş. Mr. Kaşifoğlu demiş ki yeni mizahın adı tabii ki Sabri Reis demiş. Sonra büyük insanların eleştiriye açık olmasına aşığım demiş Metehan Şimşek. Hangi konuyla ilgili bilemedim ama belki deminki sohbetle ilgilidir. Kol saati, ben de bugüne kadar yazdığım uzun yazılarımı kitap haline getirme düşüncesindeydim. Sizce nasıl bir fikir demiş. Deneyin, denemekte zarar yok. Baki Öge demiş ki işte bunlar hep yalnızlık. Banu Saatçi az önce yayınladığınız basketbol videosunu paylaşmanız mümkün mü? Teşekkürler demiş. Banu Hanım'a da bir hatırlatmayı ben yapayım. Facebook sayfamızda yayınladığımız her videoyu anında paylaşıyoruz. Facebook.com/sosyalmedyatv. OT Oğulcan Tekin Alp demiş ki, gerçi ben ne demek istediğini söyleyeyim, yazdığını değil de Türkçe karakterlerle olmuyor. Çok sıkıcısınız, ben yatıyorum. Hadi size de çok geç kalmadan yatın demiş. İyi uykular diliyoruz Oğulcan Bey'e efendim. Belgin Türk çok konuşmak boş konuşmak demiş. Böyle yorumlar efendim akıp gidiyor. Akıp gidiyor dedim bakayım, akıp gidiyor. <laughs> Böyle terimler. Neyse. Elimizden geldiğince efendim yer vermeye çalışacağız. Burada ayırdığım birkaç soru vardı. Mustafa Turan diyor ki Selçuk Erdem kötü espriler hakkında ne düşünüyor acaba? Yeni trend olur mu? Seni görünce gözlerim dolar, kulaklarım mark gibi demiş Selçuk'cum. Bunun biliyorsun piri Selami Şahin'dir.
Yani bunun trend olacağını zannetmiyorum. Tam soruyu da anlayamadım ama <laughs> niye olsun yani?
Ha, bu tip kötü espriler var ya, kelime esprileri.
Şimdi
Gırgır'ın 5 Turgut olduğu dönem esprileri.
yok o değil. Burada kötü bazı espriler hani bile bile kötüdür. Hani bu da öyle bir örnek. Yani kimse bunu zekice olduğunu düşünerek yapmaz zaten. Yani ama
Selami Şahin şovu izlemişliğin var mı hiç? Bir dönem yapıyordu. Kanal 6'da mı ne?
yok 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 bilmiyorum.
Evet, anladım zaten.
Çok şanslısın abi.
<laughs>
Yani bunun literatürünü oluşturdu Selami Bey. Keşke konuk etsek ya, bak aklımızda olsun.
Hmm. Yani işte ona inanmaktaki o saflığı da seviyorum yani ben. O da değişik bir dünya.
Evet.
Bambaşka bir <laughs> hayat.
Hasretle anmış olalım. Ali Osman Polat demiş ki Selçuk Erdem'in karikatürü 9gag'de paylaşıldığında çok iyi tepki almıştı. İngilizce yazarak, belki de çizerek diyor. Yurt dışına açılmayı düşünür mü?
Evet.
Böyle bir şey mümkün mü? Mizah niye böyle lokal olmak zorunda?
Şimdi o 9gag'de ya da başka Reddit'te falan çok paylaşıldı benim karikatürlerim.
Hangi karikatürdü?
Çok karikatürüm paylaşıldı ama hani daha çok yazısızlar doğal olarak paylaşıldı ama kötü İngilizce çeviriyle paylaşılıp Sevildiği de oldu.
Tabii.
Ya okuyucular kendileri çevirmişler. Yalan yanlış da olsa o şekilde de hani beğenildiği oldu.
Hı hı. Mizah çok yerel bir şey değil mi?
Benim için yo illaki değil.
Mesela ben Amerikan Mad dergisine gülemiyorum ya. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor. O ülke.
Ne zaman gülemiyorsun? Yani şu andaki Mad biraz farklı çünkü pek orada Amerika'da da pek gülünmüyor ama yani hani Mad olduğu zamana gitmekte fayda var.
Ama oranın en çok satan, yani mesela atıyorum Cumartesi Gecesi Ateşi, Saturday Night Fever beni güldürüyordu ama Mad güldürmüyordu. Sizin yaptığınız işin Türkiye dışında bir anlam taşıma gibi bir ihtimali var mı? Onu soruyorum esasında.
Var, var, var. Ama bunun için uğraşmak lazım. Ben de uğraşmadım <laughs> yani öyle bir vakit bulamadım henüz.
O ayrı bir konsantrasyon.
Evet, evet.
Evet. Ya ne olacaktı adlı izleyicimiz, mahlaslı izleyicimiz demiş ki Penguen dergisinde çalışırken köşesi diyalogları gerçekten yaşanıyor mu? Halil abi çok mu agresif demiş.
Yok, Halil abi hiç agresif değil. Fakat oradaki diyaloglar yaşanıyor. Onu bizim yazı işleri müdürümüz Faruk hepsini bütün gece not ediyor ve kullanıyor dergide.
Peki sizin çalışma ortamınız nasıl? Yani bir mesai saati, insanlar geliyor vesaire, böyle bir şey mi?
Hafta içi değil.
Hı hı.
Pazartesi akşamı dergiye doluşup sabahlayarak çalışıyoruz.
Herkes çizeceğini hep beraber aynı ortamda.
Evet, evet, evet. Ama şimdi çok evden çalışan da var aslında, biraz internet öyle imkanlar da sağladı.
Hı hı. Ve son dakikaya kalıyor değil mi her şey? O işin şanından.
Genelde, genelde.
Geçenlerde bir arkadaşımın ajansına uğradım. Yıllık bir dergi çıkartıyorlar. Yılda bir defa sabahlıyorlardı. Ya dedim bütün yıl ne yaptınız siz? Demek ki işin şanından ya.
<laughs>
Yıllık dergi. Cem Elçi demiş ki Selçuk abi çizim aşamasında kullandıklarına ve eskiz aşamasına dair biraz değinebilir mi? Gazi Resim işten sevgiler. Baya böyle bir diksiyon dersi gibi oldu bu tweet.
Yani şimdi çok teknik soruyorlar ama gerçekten arkadaşlar hiçbir önemi yok.
Değil mi?
Yani taşla çizin, şeyle çizin, yani oradan bir yere öğrenirsiniz.
Kapatmışım ama başka bir soru da mesela ne gibi teknolojik araçları kullanıyor vesaireydi.
Ben 2 yıldır Cintiq kullanıyorum.
Tablet.
Evet.
Hı hı. Peki
Ama yani gerçekten fark etmiyor. Yani bulduğunuz kalemle çizin, kağıtla çizin, tabletle çizin. Yani bana işte hangi programda renklendiriyorsunuz diye soruyorlar. Yani Araştırın internette ne buluyor biliyorsunuz. Onları renklendirin yani. Çok öyle acayip bir şey değil yani. Orada renkleri seçmek önemli olan ya da espriniz en önemli olan şey. Yani malzemeyi boş verin yani ve sormayın <laughs> bana artık lütfen. <laughs>
Değil mi ya? Gerçekten ne kadar sıkılmışsındır.
Evet, evet.
Ben çok özür dilerim bunu sorduğum için ama sormak zorundaydım.
Sor.
Yani izleyici sorusu. Ben de bu bahaneye sığınıyorum.
Evet.
Ferhat Katı demiş ki, sormak istediğim bir konuyu yöneltmiş. Neden amatör çizerlere yeteri kadar önem verilmiyor? Sizlerin gölgesinden çıksınlar artık demiş. Benim soracağım da şuydu.
Evet.
Bir amatör çizerin sizlerin yerini almasının süreci nedir? Mesela işte şimdi <coughs> Gökhan bir şey yapmak istediğinde video çekip YouTube'a yüklüyor.
Evet.
Sizin sektörde ne yapılmalı?
Şimdi bir kere öyle hani bizim gölgemizde kalmasınlar. Madem internet var, bir blog açsınlar, karikatürlerini orada yayınlamaya başlasınlar. Bunu
Hiç öyle keşfettiğiniz biri oldu mu? Ya da yapan biri oldu mu?
ya Türkiye'de var ama çok buna böyle iş gibi eğilen yok. Ama yurt dışındaki bildiğim örnekler, hani biz nasıl dergiyi düzenli çiziyorsak adam da kendi sitesini düzenli çiziyor ve bunu zamanla bundan para kazanmaya da başlayabiliyor.
Evet evet. Senelerdir hem de.
Bu çok düşük belki oran olarak para kazanabilen ama var. Hani Türkiye'de de olabilir. Onun dışında biz dergide çok fazla yer açıyoruz genç çizerlere. Hani öyle bir şey yok yer açmıyoruz diye. Ama hani olabildiğince en iyileri aramıza almaya çalışıyoruz. Budur diyeceğim.
Peki yine geleneksel modellerle mi size ulaşmaya çalışsınlar?
Yani internetten de gönderebilirler ama
Bakma fırsatın oluyor mu yani? Onun için söylüyorum. Birinin yanına gelmesi mutlaka daha etkili oluyordur da elektronik postayla gelen bir şey de anlamlı oluyor mu?
evet, ben pazartesileri amatör çizerlere, her pazartesi olmasa bile sık sık işlerine bakıyorum. Ve onlara çok fazla bir şey demiyorum. Çünkü kendi dünyalarını bulsunlar diye. Hani bazı beğendiğim bir işi alıyorum. Onu dergide yayınlıyoruz biz. Onun dışında hani e-mail ile gelenlere hepsine bakıyorum ama cevap veremiyorum.
Sizi cezbetmesi için ne yapması lazım?
Çünkü yani çok iyi olması lazım ve biraz
Yani iyi size göre iyi nedir mesela?
Çizgisi mi? Esprisi mi?
esprisi, çizgisi, her şeyi yani
Sizin peki oturup birini böyle yetiştirmeye, eğitmeye, eğmeye, bükmeye vaktiniz oluyor mu? Enerjiniz oluyor mu?
şöyle şu anda mesela
Sizde, yani sizin kuşağın çoğu böyle yetişti değil mi?
evet biz de hepimiz öyle çok küçük köşelerle başladık. Şu anda Penguen'de mesela iki tane küçük köşe yapan arkadaş var.
Hı hı.
Onlar çok hani eğip bükme yapmadan birazcık kontrol ederek ısındırıyoruz onları.
Evet, ben de şöyle bakıyorum efendim yorumlara vesaire, böyle çizer olmak isteyenlerle ilgili çok şey var. Mesajlar var. Onlara da birazdan geliriz efendim. Bu arada anketi ben bir hatırlatmış olayım. Şöyle tekrar yükleyeyim. Anketimiz 1004 oya ulaşmış. Mizah anlayışının kaybının en çok yarayacağı iki marka Cennet Mahallesi ve Akasya Durağı olarak varlıklarını devam ettiriyor. Bu arada videomuz var mı arkadaşlar? Bana bildirebilir misiniz? Evet, video arası veriyormuşuz. Video arasından sonra veda için tekrar birlikteyiz. Evet efendim, canlı yayında sosyal medya devam ediyor, devam ediyor derken nihayetine yaklaşmış bulunuyor. Son olarak bir Gökhan'a sorumu yönelteyim. İnternet gündemini takip etmeden yeni medyada mizah yapmak mümkün mü?
Değil.
Değil mi?
Yok. Yani ben mesela her sabah Zaytung ve Bobilere bakmadan güne başlayamıyorum. Oraya bakıyorum. O gün ne olmuş? Dün ne olmuş? Hepsini öğreniyorum. Ardından bir şey yazabilirsem yazıyorum.
Peki hiç gündemde yer etmeyen kendine dair bir gündemi oluşturma, bir başlığı oluşturma gibi bir şey mümkün müdür?
Ben çabalamadım da hani olabileceğini de zannetmiyorum. Bir anda birden çok kişi aynı konu hakkında konuşacak. Bir yerlerden bir espriyi yakalamaya çalışacaklar. Ardından belki.
Hı hı.
Ama çok zor.
Anladığım kadarıyla internetin bugün en büyük muamması bir şeyin neden popüler olduğuna dair formülü bulmaya dayanıyor. Yani İnsanlar bir anda bir şeyi konuşmaya başlıyor. Yüz binlerce insan ve bunun neden olduğunu çoğu zaman anlamakta zorluk çekiyoruz. Yani Doğu'da, Batı'da, Türkiye'de, her yerde bunun üstüne kafa yoran nice bilim adamları, dijital ajanslar, reklam ajansları vesaire var. Efendim biz bu gece programımızı böylelikle nihayetlendirmiş bulunuyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ekranlarınız başında bizlerle beraber olduğunuz için, yollamış olduğunuz mesajlardan ötürü konuklarımıza Gökhan, Selin, Selçuk çok teşekkür ediyorum. Müzik grubumuz Walmart'a tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kendilerini takip etmeye devam edeceğiz. Hafta boyunca da sosyal medya hesaplarımızla gözümüz kulağımız sizlerde olacak. Bizlere mesajlarınızı eksik bırakmayınız lütfen. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I know that I messed up a few times, or what you want call it. I know if I fell down, you'd change the way that I saw it.
I put it on the line for this time only.
Is that what you really want? I can't see that I got red hands, I'm colorblind, sing day-o. Don't put the blame on me, child, the damn thing gone wild all day. Oh. Never wanted to be fooling you. Can't believe I was fooling you. Is that what you really want? Oh yeah. Oh yeah. That gun is loaded. That gun is loaded, but it's not in my hand. That gun is.